Olur böyle şakalar.
Ben de B'deyim.
İyi hadi
Hepiniz al.
Şakalar.
B'ye B'ye gidin tamam. Ben A'ya giderim. Değil mi?
Selamun.
A'ya giderim.
Lan öyle sanki
Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm.
Aleykümselam canım.
sanki sanki şey dedik yani işte öyle bir tepki verdin ki.
Ney lan? Evet ney?
B geldi.
Hepsi mi B'ye geldi?
Cihat abi sen kal istersen. B yazmış çocuk. Aynen. Ben gidiyorum Cihat abi.
Bu bomba düştü.
Gel Cihat abi sen de gel. Bomba düşmüş.
Burada neresin?
Geldim ya.
Vurdum ha. Çok vurdum. İki kişi var, bomba düştü.
Arkalayacağım ben.
Geliyorum Halit.
Geldi Cınaz.
Tünelde mi?
Evet. Lan çık rush.
Bir daha orada. Biri daha orada. Çık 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 direkt. Direkt çık. Direkt çık abi. Direkt çık. Adam öldürdünüz hala sessiz sessiz yürüyorsunuz.
Şşş.
Adamsın Cihat abi.
Sakin ol ya.
İşte bu yüzden arka arkaya geziyor Cihat abi.
Tabii canım.
Kaçıyor kendi base'lerinde.
Nani?
Mani.
Exper'i üç kişi anca öldürmüş. Öyle yazıyor orada.
Öyle mi değil?
Yani. Çünkü başladığımı söylemiştim.
<clears throat>
Aç yolu aç.
Herkes bir kişi vurmuş. Ne diyorsunuz bu?
Gençler kit almayı unutmayın.
Yo.
Yok. Peki tamam almayın o zaman.
Aynen.
Abi B'ye kimse gelmesin, olur mu?
<laughs> Niye herkes bir herkes eko?
B'ye B'ye kimse gelmesin bu arada.
Abi A W P parası, ekmek parası. Ömer silahlarımızı değiştir.
Don't rush, don't rush.
Mid'de iki kişi var.
Two mid.
Mid'de bir kişi daha var. Apo arkalasaydın ya mid'i. İki kişi var mid'de. Short'tan geliyor, short'tan geliyor, short'tan geliyor.
Long da var.
Short'tan geliyor.
Bakıyorum şu.
Çok çok yedi ha. Birine yani otuz kırk bak gördün mü, çok yemiş.
Lan sana. Bomba nerede düştü? B tutan var mı?
Hayır. B C tamam ama B'ye yakın.
B tutun abi, bomba daha düşmemiş. Short girdi.
Çok iyisin Halit.
Bomba mı düştü galiba, anlamadım. Bir şekilde.
Hayır sen ne yapıyorsun? Yargı, bir, bir tık yargı dağıtmış olabilir misin?
Abi her zamanki hal.
Bomba bizde.
Bomba short'ta.
Nerede? Nerede adam?
Nerede Ömer?
Bilmiyoruz ki.
Aa.
Halit abi sanki adam arkasındaydı ha.
Long'da adam.
Nokta mı?
Ay şey mid'de mid'de özür dilerim mid'de.
Kendi base'lerinde.
Artık yok.
A K'si var.
A K bana at, A K bana at, A K A W P alırsın ya.
Neredesin?
Ha.
Ben de yere bak, yere silah attım. Yere silah attım.
Aa adama gitti lan. Ha, al.
Cihat abi sola gitsene, beni dojlama. Sola git, dojlama beni.
Sol neresi?
Ömer vallahi şu an A P almayacağım.
Yani a, longa doğru.
Bu silah gelmiş bedavaya.
Hı?
Kullanayım bari. Yazıktır günahtır. Boşa gitmesin.
Bekle sen burada bekle, sana hayat yazan, <laughs> apı birazdan ölecek.
Aldın onu.
Hayda.
Ya çok bomba almış olmasaydım vallahi kafana vuruyordum.
İnfo yok mu? Bizim eleman long'u tutuyor. Ben de short'u tutuyorum.
O zaman B'ye girerler.
Short girdi.
Yaktı Ömer short.
Apo tünele mi bakıyorsun?
Yok yok.
Neredeler Halit?
Short'ta vurdum bir kişi. Canım var benim.
Abi mid gelecek kesin.
Ömer short Ömer. Bomba var. Molotov falan
Bomba düştü burada. Bomba düştü midde.
Short'ta Cihat abi. Arkada La çocukmuş lan o.
Geldim ya.
Adam ya. A W P.
Bak ona da vurmuşum. Bak kaç asistim var. Yeter artık ya.
Beni ilgilendirmez.
Cihat abi A W P kullanacak mı? Adam ne istiyorsun?
Hiçbir şey.
Param var, param var.
Benim de var.
Allah bağışlasın.
Olmayanlara
Ya tamam dojlama, dojlama midden biri daha çekeyim. Birini daha çekeyim.
ah bıraktım. Geri çekildim.
Herkese, herkese, herkese. Ben B, tek başıma B tutacağım.
Keşke bir kişi A'ya gelseydi.
Be adam beni bekliyormuş.
<laughs> A P mi çekmiş? Ulan çok güzel A P desenim ya.
Lan sisi içine vurdu kardeşim. Hep tebrik ediyorum.
Yani yani sen de bir silah uğruna ölmezsin ya. B'de B'de üç B'de üç kişi B.
üç B. üç B. Go B.
Abi bu adam hileli ha. Bizim adam hileli ha.
Niye?
Canı gitmiyor.
Vuramadılar.
Hayır vurdular, saçmalama. Abi B'ye yardım etsenize.
Abi adam B, lütfen adama yardım edin.
Biliyoruz oğlum.
Lütfen.
Koşuyorum oğlum, ne yapayım? Işınlanayım mı? Oha.
Oğlum bizim adam.
Abi hile ya, canı gitmiyor abi, saçmalama.
<laughs> Adam, bu adam niye öyle?
Hile diyorum sana.
Nasıl yani?
Canı gitmiyor adamın.
O daha önce daha önce ölmüş mü? Ölmüş. Tamam A'ya gidin, A'ya gidin.
E adam
Adam kendi kendi besinde.
Abi bomba düştü, niye A'ya gidiyorsunuz?
Bombayı almış, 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 düşmemiş.
nerede o?
Tünelde. Hayır tünelde.
Aldı. Aldı.
Abim çık, arabanın yanında bomba düştü B kapı.
Cihat abi orada mı baksana?
B
Bak be işte. Bak, bak, bak işte. Nerede bu?
Burada.
Abi burada bomba ya Allah'ım sabirin ya. Ömer abi siler misin oyunu?
Şey
Oyunu siler misin?
saçma sapan infolar verdiniz.
Abi ben gördüm arabanın yanında düştü diyorum.
Ömer.
Bak sesini kapattı gitti şu an.
Cihat abi eee, tünel bende. Kapıyla şey sende olsun.
Tamam. Okey.
Gerek kalmadı ya sen.
Yemin ediyorum adam A W P'ye karşı şeyle daha iyi oynuyor.
Yo bilmem sensin. Time.
Ay o ne lan? Abi Halit abi şey aldın mı?
Time. Ha? Söyle alayım sana.
O ne oğlum ya? A W P almış. Neyse çocuğa bırakın bari.
kırk iki. Al al. Abi atacağını deseydin almazdım.
Hadi kanka. Çektin yaptın onu. Ulan çocuğa hile diyorsunuz. Çocuk öldü.
Tamam.
Yaşıyor, ölmüyor.
Az önceki el öldü ya oğlum.
Hı.
Yardım. Longa baksanıza.
Sen şurada bak. Ben longa bakan var mı bak? Hepimiz longa bakmıyor.
Tamam Ömer. Ömer short.
Sen mi bakayım ben mi bakayım? Abi biz niye anlaşamıyoruz?
Nerede adamlar? Niye anlaşamıyorsunuz?
Vurdum Ömer long'u. Hadi be.
Long long.
Mid geldi.
Long long.
Nerede?
Mita Halit'le Fatih abi. Ay Fatih Cihat almıştı.
Şöyle oldu.
Adamsın.
Teşekkür ederim enişte.
Ah be.
Geldi Ömer geldi yakın. Aynen. Orada. Hadi be.
Ömer.
İyi vurdu lan herif.
Ulan helal olsun lan çocuk.
Ulan iyi oldu.
Yok yok çocuk iyi oynadı bu el.
Böyle iyi oldu, evet.
Şimdi arkadaşlar o silah verdiğim arkadaşlar bana silah atar mısınız?
Para yok ya.
Hayır.
Nasıl para yok lan?
Aa hiç para kalmadı ya.
İyice, iyice özür dilerim ya. Kendimi yanıltıcı bomba almışsın.
Ya siz nasıl pislik çocuklarsınız ya.
Attım en Cihat abi daha ne yap?
Yok sana demiyorum ya.
Hem de en kalitelisini at.
<laughs> Abi ya.
Bak nasıl biliyor kendini gülüyor. Allahu Ekber. Tutturamadım ama. Mümkünse hemen ölmeyin ya.
Info var mı? Long info verirsen
Çok iyi Ömer.
Ama ne yapıyorsun?
Ah be midde adam var.
Mita vuracağım.
B'ye gidebilirler. Ha. Bomba nerede?
bilmem.
B'de.
Yani bomba sizde değilse adamda olabilir.
Info. Okey.
Okey.
B'de mi adam?
Halit ne yapıyorsun burada kanki? Yalnız adam arkanızdan gelse vursa diyecektim. Neyse.
Bomba burada düşmüş ya.
Adam na, na, nereden öldü ya?
Burada mı? Ha tamam oğlum. B'den öldü.
Abi smoke kim attı ya? Kötü oldu.
Adam at.
Adam at.
Bak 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 smoke içi bak bak.
Arkandan gelecek Apo.
Abi smoke içi yok adam.
Yok yok adam. Tünelde galiba.
Smoke içi sabahtan beri smoke içi vuruyor.
Smoke, smoke için vuracağım dedi o.
Gelmiş lan.
Helal lan Halit.
Lan öylesine sıkıyordum, herif geldi.
Harbi mi diyorsun?
He, oraya çıktım yalandan sıkacaktım, adam gerçekten gelmiş.
Apo. Sana, sana bir şey diyeceğim ama yanlış anlama.
Abi. De.
<laughs> Ben şu an oyun oynamıyorum tamam mı? Oyun oynamamama rağmen seni geçmişim. <laughs>
Hı. Niye oynamıyorsun ayıptır sorması Ömer?
Abi oyna.
Evet Ömer de
Yok.
O, o da satınca satınca.
yok yok vuramayınca oynamıyorum diyor.
Aynen.
Mit bakıyor, mit bakıyor, mit bakıyor Ömer.
Oynayayım mı? Baktım. Fark eder mi işte?
Bilmem eder mi?
Fark ederse kaybeder.
B'ye geldi. Yok gelmedi.
Ya gene mi nereye gitsem tersine gidiyor.
Asya'yı kapıyı kapatsana.
Yo yo gelmedi gelmedi gelmedi. Kal orada.
Kim bak? Kim nereye bakıyor?
Ya short. Short.
Ben B tünele bakıyorum Ömer.
Molotof atarken öldüm ya. Atarken öyle bir şey.
Abi adam şorta girmiş bile.
Ömer be.
Ben sana söyleyeyim mi? Senin ben molotofu yüzünden öldüm bu arada. Hem kendini hem beni yaktın.
Ben mi?
A'ya mı kurdu adamlar? A'ya kurmuş adamlar.
Evet evet ben mi Ömer?
Hı.
Oğlum ben sana ne yaptım?
Yaktım derken yani sen, sen atarken kendin öldün. Attığı zaman da efekt çıkıyor ya ateş ate efekti. Ben şortu,
Apo adamı burada
He.
şortu göremedim.
oyalıyorum Apo. Adamı oyalıyorum arabada. Vur şunu artık öleceğim.
Ömer canın sağ olsun.
Abi
Lan şunu vursanıza.
Kötü oldu.
nerede? Abi yok
Ne?
Arabada arabada arkadaşım Allah rızası için.
ki biz orada biz yokuz orada. Abi biz
Enişte zaten adam
Öldü.
shorttayız.
enişte enişte adam zaten bir, biriyle kapışıyor.
Shortta biz short'a giremedik.
Neyse A W P verdik adamların hepsine olsun.
Helal olsun size be. on numara beş yıldız oynadı.
Ama şöyle güzel bir haber var.
iki saat adamla oyun oynadım orada.
Ben de var.
Bana dikkati çevrilsin diye.
Hala paranı alayım.
Abi Biz, biz yoktuk ki Cihat abi.
Harca harca paraları harca.
Şey yapalım mı?
Ne yapalım?
Kim nereye gidiyor? Bak kim nereye gidiyor?
A.
Tamam bak bu adam B'ye gidiyor. B'ye kim gidecek? Sen ben işte. Enişte söylesene sabahtan beri üstüne gidiyorum.
Pardon canım özür dilerim.
Apo short'tasın.
Tamam.
Long'dayım. Ömer sen de arabaya geç istersen.
Long geldi. Long iki tane A W P. Allah'ım bana yardım et.
Bomba düştü.
Nerede nerede nerede?
Ne yapıyorsun lan Apo?
Long iki A W P. Long iki A W P.
Bomba nerede düştü onu söyleyin.
Direkt gitti ya. Short.
Hey orada iki A W P var, dikkat et. Gösterme bence ne gösterme.
Tamam yavrum.
Çıkma, aynen çıkma çıkma Apo. İki A P var. İyi oynuyorsun hani.
Oha lan. Adam taşın arkasından nasıl vurdu lan?
Bence çıkmayın abi. Niye pikliyorsunuz ki?
Vallahi taşın arkasından vurmuş herif.
Short'a gitsenize, bomba orada.
Ama bırak adam istediği gibi oynasın.
Hayır, mantıklı olan o. Short'ta bekleyeceğiz. Apo unutma abi kendini.
Oğlum çık şuradan ya. Lan ben niye çıkamıyorum buradan ya?
C T R L'ye basın.
Bizim elemanlar arabadalar. Arabadalar. Apo. Araba. Helal be. Aa, bitmedi lan. Bir kişi daha varmış.
Değil mi? İki kişi var A W P.
İkisini de vurdu da bir kişi daha var.
İşte bence rush'lı ya. Rush'lı ya. Sana sonra.
Yok ya.
Oha be abicim, beni mi bekliyordun orada ya?
Evet, seni bekliyordum.
<laughs>
<laughs> Başka soru?
Yok, söyleyeceklerim bu kadar. Hanginiz de yayın açık değil lan? Söyleyin hemen.
Abi ben de açık.
Halit neredesin ya?
Buradayım Cihat abi.
Yok, tabelada neredesin?
Ha, Cihat abi aramızda bir sayı var yani. O kadar da çok değil ama tabii alıştım tabii.
Nereye rushlıyoruz? Nereye rushlıyoruz?
Alıştınız hep birinci olmama.
Aynen aynen.
Long long.
O değil de şu an bizim bizim takım arkadaşı şu an bize küfür ediyor.
Önce
Niye?
Adam tek başına oyun taşıyor.
O kadar da tek başına değil ya. yirmi sayı falan yok yani arada. Oy. Herif hepinize geçirdi.
adam bir şeyler ata ata korkudan gidiyordu. Arkasından vuruyor. İlerleyelim ilerleyelim.
Var mı smoke yok.
Adam geldi bak.
Adamlar B'de B'de.
Adam girmiş mi?
Helal olsun lan çocuk.
Kimdi o ya, beni blokladı.
Biri longa baksın.
Silahım da Apo geldi Apo. Adamsın. Beni vuruyordu ha o.
Short geldi. Short geldi. Vurun artık onları.
Patlayın abi, sorun yok.
Allah Allah.
Evet, helal olsun gençler size. Öldü. Tüh be. Bravo size. Nereye gidiyoruz?
Mid bakacağım ben.
Ömer?
Ne, nereye geçtin? Ne, ne istiyorsun?
Long gidelim hadi gel.
Al gidelim lan.
Flash'ını atıyorum Apo, gir.
Attım flash'ını. Tamam attın tamam at.
Gir Apo. Bismillah.
A üç. üç üç.
Allahu Ekber. Apo yanıyor.
Var mı smoke? Smoke var mı?
Gördüm.
Yok ya maalesef.
Abi var da net sönecek şimdi ya.
Smoke'unu bana, smoke'unu bana versene. Smoke'unu bana ver.
Yasin hoş geldin kardeşim tekrardan.
Miti kesiyor musun sen?
Bakıyorum bir de.
Tamam gir.
Short'tan mı gireceğiz?
Evet.
Tam çekil.
Şey var.
Oho gel biz long yapalım. Ses yok.
Adam var burada dikkat.
Bence short gitten çünkü yakın bu adamlar.
Allahu Ekber. Niye bu kadar korktun ya?
Öyle artık be. Bravo Ömer. Bravo sana Ömer.
Orada ne yaptın gördün mü ne işte benim?
Gördüm. Ne yaptın? Hı hı. Short geldi. Short geldi.
O bir taktik değil.
Allah'ım ya Rabbim ya. Hayır. Yapma be.
Bakın şimdi ikisine vurdum ben.
Helal lan Halit.
Karbon mu attın lan?
Aferin. Yok bir kişi öldürdün Halit.
Mid bakacağım.
Yani tamam şu an sıralama geride olabilirim de taktiklerimle arada oyun çeviriyorum yani.
Hı hı.
Adam. Adam.
Ömer abi, Ömer abi kendini benimle kıyaslayınca gururuma dokundu.
Helal lan Halit.
Bizim adam yanıyor. Yanma lan yanma lan. Okey.
Halit kendimi senin için siper ediyorum.
Adamsın çok güzel.
Bomba kimde?
Of.
Bomba bende.
Dur şey.
Aa var ha bu arada.
Long kapıya smoke kim attı?
Çok vurdum ha. doksan sekiz vurmuşum adamı.
Nereye vurdun?
Adama doksan sekiz vurmuşum. Halit abi orada şey kapıda.
Kapıda Halit abi tekliği al koş üstüne. Ona değil. A- ona vurdum. Ona ona tükürsen ölecek. İki canı var.
Short'a bakıyorum Ömer. Sen long'a bak.
Buradan giren long'dalar abi. Gel buraya.
Çok iyisin Ömer.
İki canlı öldü abi onun.
Bravo beyler. Helal size.